Minişler. Mini mini miniş katabasında sihirli maceralar. Bölüm 4. Aa, yardım edin. Ah, olamaz. Bana da yardım edin. Ah! Of yeter artık. Canım sıkılmaya başladı. Benim de abla. Sürekli dünyadan dünyaya geçiyoruz. Benimki ondan değil. Peki senin durumun nasıl ablacığım? Tamam. Dünyadan dünyaya geçmek benim için bir sıkıntı değil. Fakat dünyadan dünyaya geçerken neden sürekli kötü bir şekilde düşüyoruz? Bari bir merdiven falan koysalardı da onunla inip gelseydik dünyalara. O konudan da haklısın ablacığım ya. Sürekli diz kapağıma vuruyorum. Gerçekten kötü bir duygu. Of ne zaman biz evimize döneceğiz bilmiyorum ya. Şimdi yeni bir dünyadayım. Acaba buradaki görevimiz ne olacak? Gerçekten merak ettim. Kardeşim bu dünyada keşfe çıkmadan önce sana uyarıda bulunmam gerekiyor. Tamam ablacığım sen uyarını söyle. Ben seni dinliyorum kulaklarımla. Biliyorsun, geçen gün marketten döndük ve bu dünyalara düştük. İşte bir önceki bölümlerde bu dünyalara düştüğümüzde sen yanlışlıkla alev topunun üst içerisine düşmüş ve biz ikimiz ayrılmıştık. Ayrıca seni bulmam gerçekten çok zor olmuştu. Onun için bir daha ayrılmak istemiyorsak ve düzenli bir şekilde plan yapmak istiyorsak birbirimizden ayrılmayacağız. Eğer tekrar ayrılırsak belki birbirimize bir daha hiç göremeyiz ve evimizde de bulamayız. Doğru söylüyorsun ablacığım. Senin sözünden çıktığım için özür dilerim. Sürekli seni takip edeceğim. Hiç bil bilmediğim yollara sapmayacağım. Benim akıllı kardeşim. Ah üzgünüm. Sorun değil abla. Evet sözümü anladığını düşünüyorum. Şimdi nerede olduğumuza bakmamız gerek. Abla burası gerçekten çok güzel ve rengarenk bir yer. Evet buranın renklerini beğendim. Ama ondan önce burada kimse yok mu? Buraya sadece biz mi düştük? Yok abla kimsenin olmaması imkansız yani. O zaman niye buraya düşelim? Bomboş görev yapıp yeni dünyaya mı geleceğiz? Tabii ki de bir görevimiz vardır bu dünyada da. Doğru söylüyorsun. Seni bulmak için geldiğim haritada da kimse yoktu ama olsun. Aa karşıda bir miniş var. Nerede? Nerede? Baksana bu bir aslan. Sanırım buraların kralı. Ama bir aslanın ormanın kralı olması gerekmiyor mu? Belki de burası gökkuşağı ormanıdır. Burası orman olsa buralarda hayvanların bulunması gerekirdi. O da doğru. Ben şu an etrafta hiç ağaç ve hayvan göremiyorum. Merhaba çocuklar. Ah. Siz de kimsiniz böyle? Ben buraların kralıyım. Ve size bir duyuru da daha doğrusu size bir görev vermeye geldim. Eğer benim istediğim görevi gerçekleştirirseniz evinize gidebilirsiniz. Verdiğim görev. Bir dakika Aslan Bey. Ne oldu yavrucuğum? Aslan Bey sizin ormanların kralı olmanız gerekmiyor mu? Neden bu saçma sapan bir yerin kralısınız anlamadım. Buranın kralını başka birisini beklerdi. Mesela buranın kralı değişik bir miniş perisi olabilirdi. Aslanlar her yerin kralı olabilir bunu bilmiyor musun? <laughs> Gerçekten çok komiksiniz aslan bey. Gerçekten çok komiksiniz. Siz buranın kralı olamazsınız ki. Ah, sinirlerimi bozmaya başlıyorsunuz. Ben sabırlı bir aslanım. Bunun için şükredin. Eğer benim yerime başka sabırsız ve güçlü bir aslan olsaydı şu an sizi yemiş olabilirdi. Ama şükretmeniz lazım. Ben de o aslanlarla aynı güçteyim ve sabırlı bir aslanım. Bir daha bana böyle laf ederseniz sizi yerim. Ay tamam aslan bey sizin gibi güzel bir krala yem olmayı istemeyiz. Sözümü anladıysanız artık görevimi vereyim. Dediğim gibi ben bu gökkuşağı kasab kasabasının kralıyım. Burada aslında bir sürü kişi vardı fakat herkes göç etti. Neden herkes göç etti? Bunun sebebi nedir? Neden herkes göç etti biliyor musunuz? Çünkü benim güzel prensesim, yani benim tatlı farem kaçırıldı. Ve o fare olmayınca dünyamızın da düzeni bozuldu. Artık hiçbir şey durdurulamaz oldu artık bu şehir önemini kaybetti. Ve ben de burayı terk etmedim ve önemini yani önemini tekrardan kazanması için sizlerden yardım istemeye geldim. Lütfen o parlak saçlı güzel faremi bulun. Fare mi? Ay, farelerden nefret ederim. Evet, benim de farelere karşı fobim var. Geçen gün annem annem istemişti marketten süt ve ekmek almıştım. Ondan sonra bir baktım fare fare. Asansöre binecektim. Birden ayağımın orasında fare belirdi. Az kalsın beni yiyecekti. Abla sen delirdin mi? Bazenleri senden daha akıllı olduğumu düşünüyorum. Niye ya? Abla bir fare hiç insanı yiyebilir mi? Hiç düşündün mü ya? E belki yer. Ha, ayrıca sen hiç fareyle karşılaşmadın bilmiyorsun. Abla Allah aşkına saçmalama. Bir fare insanı yiyemez anladın mı? Her neyse Aslan Bey siz de... Benim güzel farem hakkında konuştuklarınızı duydum. Daha doğrusu tüm fareler hakkında konuştuklarınızı duydum. Sevgili çocuklar, benim farem o diğer farelerden farklı. Benim farem sarı renkli ve çok uyusal bir fare. O sadece bana ait ve bu şehrin prensesi. Çok güzel pas parlak saçları var. Çok özel bir fare. Eğer onu getirirseniz evinize ulaşabileceğinizi söylemiştim. Eğer onu getiremezseniz evinize ulaşamazsınız ve sonsuza kadar burada kalırsınız. Ay ben evime dönmek istiyorum. Ben burada sonsuza kadar kalmak istemiyorum açıkçası. Burada ne yiyeceğiz Allah aşkına? Bunları mı yiyeceğiz? Pufidik pufidik. Ben bunları yiyemem ha. Kötü tadı vardır. Bana bakın. Evet Aslan Bey. Ay ay ay. Dikkatli olun. Çünkü benim prensesimi kaçıran askerler çok güçlü. Onun için sizlere silahlar vereceğim. Hemen sizlere güzel bir silah tasarlayacağım. Allah'ım kulak kanaması geçiriyorum. Bu ne biçim bir silah? Gerçekten kötü ses çıkartıyormuş be bu. Başka bir silah tasarla bu nedir ya? Hayır, size özel silah bu. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi bu silahı alın ve onlara karşı savaşın. Bir iki dakika sonra bana savaşmaya gelecekler ve benim hiçbir şeyim yok. Tamam Aslan Bey, bize güvenebilirsiniz. Ben e, bu değişik ses çıkaran unicorn'u herhalde idare edebilirim.

bir fare ne kadar güzel olabilir anlamıyorum. Neyse bu değişik sesler çıkan Unicorn'la artık gidelim. Merak etmeyin Aslan Bey onu bulacağız. <laughs> Bekleyin. Onların diyarı buraya çok uzak. Onun için size üflemeli bir alet ile uçurarak götüreceğim. Şimdi herkes yerlerini alsın. Hazır mıyız? hazırız. Ay vallahi uçuyorum. Görüşürüz çocuklar dikkatli olun. Hadi unicorn sen de git. Ayrıca sen bir unicorn olduğun için uçabiliyorsun. Hadi sen de git. Be. Onların da mekanı aynı gibi fakat onların şehri çok farklı. Her neyse inşallah onlar yenebilirler. Ben de onları bekleyeyim burada. De, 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 de. Harika. Madem eve gitmek istiyoruz, o zaman bu kötü yürekli adamları adamları öldürüp o güzel fareyi almamız gerek. Evet, ama inşallah bu yeni korda bize zor durumu düşürmez. Çünkü gerçekten çok kötü ses çıkarıyor. Eğer savaşırken kulaklarımı kapatmak zorunda kalacağım ve yenilme riskimiz çok fazla. Nereden biliyorsun? Belki de sesi düzelir. Hah! Şunlara bak. Yoksa onlar o mu? Onlar o mu ne demek ya? Onlar sanırım düşman olması gerek. Ha, pardon evet öyle. Siz de kimseniz böyle. Evet. Burada sadece kralımız ve biz yaşarız. Sizin burada ne işiniz var? Biz o çaldığımız güzel parıltılı fareyi almaya geldik. Ha ha rüyanızda görürsünüz o fareyi almayı. Şimdi biz sizinle nasıl yarışırız görürsünüz. Bu yarışmada kazanan o kazanan biz oluruz yenilen Siz olursunuz Hatta yarışma değil de savaş diyelim Cemekkö ile çok iddialısınız ah gerçekten kendinden utanıyorum sizin gibi bir bebeyle bebeyle yarışıyorum ha <laughs> ha Her neyse unicorn bize güç ver be <laughs> Şu anda güçlerimizin olduğuna eminim. Hadi o zaman savaşalım. Evet artık güçlerimiz var ve yanımızda bir yardımcımız var. O da çok güçlü. Be! Sizi sesiyle alt, ede alt edebilir. O zaman kolları sıvayın. Başlıyoruz. La evvete hülla billah. Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Siz yani değil Ay, ah gözüm. Siz görürsünüz. Ah diz kapağım çok acıdı. İyi misin kardeş? Hi ha ha bekleyin ve sessiz olun. Kardeşim. Ama nasıl olabilir? Benim süper güçlerimi nasıl kontrol edebilir bu kişi? Daha doğrusu benim o yakan ışınımı nasıl elinde tuttu? Benim de güçlerim var. Ayrıca benim de güçlerim var. Şimdi ben size patlatayım da görün bakayım. Piş, bir Ah! İyi, <laughs> beni beni yere deviremedin ki. Şimdi seni devirmeye görürüm ben. Bunlar çok küçük olabilir fakat birleşerek büyük olurlar. Ay! Ha! Bakın işte büyük oldu. <laughs> ah! Yeter artık. Böyle uzaktan uzan, uzaktan olmaz. Direkt girişmemiz lazım. Hücum! yapma. Ah. ah. Ah, küçük bir cürük seni Burayı terk et tamam Asla olmaz. Onu alana kadar gitmeyeceğim ha abla. Ah, unicorn yardım et. <laughs> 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 Binin içine. <laughs> Hemen içine binmeliyiz. Ay. <laughs> Gidin artık. Gidiyoruz. Fuş. Onları hemen yakalamalıyız. Gittiler. Of tam sırasıydı ya. Kesin bizim şey aldılar tabii ki. Fuş. Ay çok hızlı gidiyoruz. Help. Aa, sanırım uçurumdan düştük. <laughs> Gelin buraya. <laughs> Neden gelmiyorlar? Onların gizli yerine gitmeliyiz. Çabuk. Sanırım artık onların peşinden koş koşturamayız arkadaş. Ama neden? Olmuyor böyle. Çok hızlı gidiyorlar ayrıca. Bizim küçük faremizi de aldılar. Bizim değil de yan, yan ülkenin de ama aldılar artık. <laughs> Buna nasıl izin verebiliriz hala aklım almıyor. size gidin bücürler. Sizin yüzünüzden o güzel altın altın fareyi kaybettik. Bizim yüzümüzden mi asıl senin yüzünden. Harika. Burası kilitli ve kimse bizi göremiyor. Ayrıca o küçük fare de burada olmalı. Evet sanırım fare burada. Lütfen Unicorn artık bağırma. Kulaklarımız sığır oldu. Unicorn ne oluyor sana? Artık sesim normal. Hele şükür sonunda bir güzel Türkçe konuşabildim. Şimdi bu parlak fareyi almamız gerekiyor. Dediğim gibi burası kilitli. Ayrıca o parlak fareyi alıp iki saat kralımıza götürmenize gerek yok. Zaten o fareyi elinize aldığınız anda kralınız sizi görüyor ve sizi o fareyi direkt alıyor ve size diğer dünyaya ışınlıyor ve ben de gideceğim artık. Unicorn bize alışveriş sepeti konusundan gerçekten yardımcı oldun. Teşekkür ederim. <laughs> Yine ne oluyor? Özür dileriz arkadaşlar. Her neyse, hadi artık o fareyi bulalım. Gerçekten saat çok geç olmaya başladı. Ben diğer dünyaya gitmek istiyorum. Evet, hadi hemencik bulalım onu. Yine Türkçem gitti sanırım. Vay canına. İşte fare bu yıldızın içinde olmalı. Ama bu yıldız kilitli. Bunun anahtarı nerede? işte anahtar. Ama unicorn'un dediği gibi bu anahtarı açıp o fareyi bulduğumuzda Ormanlar Kralı Aslan bizi görüp, görüp bizi yeni dünyaya ışınlayacak ve biz hemen gideceğiz. Onun için geride durmalıyız yoksa beraber çarpışabiliriz. Zaten ben de yok olacağım. Sizi seviyorum. Yok mu olacaksın ama neden? Çünkü beni kral yaptı. O zaman yok olmam gerektir. Çünkü kral her şeyi görüyor. Ama merak etmeyin. Her şeyi duyamıyor. Abla bu görev senin. Hadi sen aç. Benim büyük hatalarım var. Senin hiç hatan yok. Hadi sen aç bu sefer. Canım kardeşim. Teşekkür ederim hakkını bana verdiğin için. O zaman hazır mısınız? Açıyorum. Birazdan hemen cidik havaya uçacağız. Açayım mı? Aç. Aç, açıyorum. Bir, iki ve üç. Beni kurtardığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Olamaz, dedi dedi olamaz. Seni bari görseydik. Görüşürüz parlak fare. Biz diğer dünyaya gidiyoruz. Görüşürüz Pare. Görüşürüz Unicorn.